Babandım gül deremedim, derip yâre veremedim. Tez geçtiniz göremedim, geriye dönün seneler. Tez geçtiniz göremedim, geriye dönün seneler.
Neden böyle bu hayat? Neden bu kadar acımasız? Neden dertler bu denli çaresiz? Yollar neden aşılmaz gelir gözüme? Neden aklımla gönlüm düşmandır birbirine? Yüreğimin sesine ruhum neden yabancı? Hayallerim hancı, umutlarım yolcu. Bana kalan hep neden bu sancı? Kulaklarım aynı masallardan usandı. Mutluluk benden uzaklaştıkça uzaklaştı. Zaman daraldı, vakit hızlandı. Ömür sanki bir rüyaydı, bitti. Ne heves kaldı ne de dilek. Dünya yalandı, aklım ona kaldı. Dostlar yalandı, sevdiklerimse yalancı. Hayatımda neden bu kadar oyuncu vardı? Neden üzerime bu kadar varıldı? Neden hayat benimle bu kadar uğraştı? Birazcık huzura neden erişemedim? Neden herkes gibi bu hayatta gülemedim? Neden yenik düştüm, boyun büktüm? Daha genç yaşımda hayata küstüm neden? Neden böyle bu hayat?
Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler.
Bazen diyorum ki artık hiçbir şeyin anlamı kalmadı. Neden bu kadar yorgunum? İnsanlara dargınım. Neden? Neden böyle bu hayat? Geriye dönüp bakamıyorum bile geçmişe. Neden yaşanmışlıklar bu kadar acı verir? Durdurak bilmez dertlerim. Kimler içindi benim çektiklerim? Nerede bıraktım? Nerede kaldı benim umutlarım?
Hani benim sarsılmaz yüreğim? Ne kadar da güçsüzmüşüm oysa. Ne kadar da yıkılmışım, yorgunmuşum. Neden canımı yakıyor geçen her gün? Avuçlarımdakiler kayıp gidiyor. Yanımdakiler yıkılıyor. Neden bu yalnızlık? Yolumu kaybedişim. Nereden bu belirsizlik? Nerede o güçlü insan? Neden bu hayat böyle?
Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler.
Neden bu hayat böyle?
Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler. Daha yapacak işim var, geriye dönün seneler.